Kopenhag'da çok güzel bir ortamda, atmosferde bütün planlarımızı da yaparak sahaya çıktık. Oyunun ilk gole kadar ki olan bölümünde oyun planı, organizasyonu istediğimiz gibi gidiyordu. Sonrasında da yediğimiz bireysel hatadan olan bir gol, bu oyunun içinde olanlar. Sonrasında oyun devre bitene kadar dengeli bir şekilde iki tarafta karşılıklı gitti ki iki tane de pozisyona girdik. Sonrasında da Kopenhag'ın en güçlü taraflarından bir tanesi olan Duran Top'tan ikinci gol yedik. İkinci 45 dakikayı tamamen domino bir oyun oynayarak Bakasatası'nın attığı golle oyunun içinde hem oyun olarak belki kazandık ama skor olarak kazanamadığımız bir oyundan kendi evimize taşıdığımız bir skor oldu. Şimdi yarın akşam burada eee muhteşem Trabzonspor taraftarının özellikle geçen seneden bir buçuk senedir bize ve oyuna gösterdikleri sabırla beraber verdikleri pozitif destek savunmada ve hücumda verdikleri destekle de beraber şampiyonlukla beraber dünyaya milyarlarca kişiye örnek olmuş sevinçleri ve kutlamaları bu seviyenin altına düşmeden tekrar örnek olarak rakibe saygı göstererek ama baskı altına alarak ee, oyuna müdahale olmadan oyuna destek vererek müdahale olmadan derken e, şöyle bir açıklama da yapayım ki bir buçuk senedir çok inanılmaz destek veriyorlar oynadığımız oyuna bazen topu böyle çevirsin geriye başka bir yerde fırsat aramak için oyuna tekrar kontrol altına alabilmek için bazen o duyguyla eskiden kalan bir duyguyla böyle bir o ne oluyor geri mi döndü top diye rakip. Ee, bu biraz e, ister istemez oyuncuyu içeride telaşa sokabilir. S e, buna hiç gerek yok. Bu bir yeni bir plan içindir, bir fırsat içindir. Tekrar oyuna kontrol elini alabilmek içindir. Çünkü yarınki rakibimiz de bizi ilk maçta da olduğu gibi bekleyen rakipte özellikle yarın ikinci bölgede bekleyip bir geçiş biz topa sahip olurken savunma güvenliğine dikkat edeceğiz oynarken. Ee, ve duran top en güçlü yanları. Buna ikinci gen yarın bunu kovalayacaklar. Biz de e, bununla ilgili çalışmalarımızı yaptık. Hazırlıktayız. Geçen haftadan da pratiğimiz var. Ee, en iyi şekilde e, yarın e, zihnimizle e, fresh bir şekilde konsantrasyonumuzla yeni bir hikaye, sezon başından beri hedeflerimize ulaşıyoruz. Yeni bir hikaye yazmak için yarın akşam çok güzel bir fırsat var. E, bu şehir bu kulüp bunu hak ediyor. Yarın bunun sonuna kadar. Süre çok uzun. Bunu gene söylüyorum. Oyunda süre çok uzun. Lütfen bu oyundaki süreye dikkat etsinler. İşte maçları görüyorsunuz. 3-0 bir anda 3-2 oluyor. Onun için her dakika, her an önemli. Biz bunu santim santim hesapladık ve böyle hareket edeceğiz. Umarım yarın Trabzon spor için, Trabzon şehri için tarihi günlerden bir gün olacak ve bunun karşılığını alarak Şampiyonlar Ligi'nde olmak istiyoruz. Geçen hafta e, talihsiz bir sonuç almıştık. Oyunun karşılığını alıp skor olarak karşılığını alamamıştık ama taktiğe sadık kalmaya çalışmıştık. Yeterli süremizin olduğunu düşünüyoruz. Hem maç vaktine kadar hem de maçın 90 dakika belki de uzatmalara gidebileceğini düşündüğümüz zaman e, futbol bir taktik savaşı ve her her anı doğru oynamamız gerekiyor. Bu seviyelerde çok başta da yapmamamız gerekiyor. Çok konsantre olmuş durumdayız. Trabzon şehrine, önce Trabzon şehrine, Trabzon taraftarına Sonra da Türkiye'ye bu gururu yaşatmak istiyoruz ve gruplara kalmak istiyoruz. Elimizden gelen her şeyi yapacağız. Duyguları fazla karıştırmadan oyuna ve taktiğe sadık kalarak 90 dakika boyunca elimizden gelen her şeyin fazlasını yapacağız. Ve ümitsiz değiliz. Çok kötü de bir skorda da değiliz. E, maçı çevirecek ve galip olabilecek bir atmosferi oluşturacağını düşünüyoruz taraftarlarımızın. Çok büyük desteklerine ihtiyacımız var. Onlar bir ve bizi de hissettikleri zaman 12. adam olarak rakip oyuncuların da bunu kötü olarak hissedebileceğini düşünüyorum. Çünkü Trabzonspor taraftarı bir olduğu zaman biz de onları hissediyoruz ve inanın yarın onlara çok daha fazla ihtiyacımız olacak. Biz de saha içinde tüm Trabzon taraftarı için, camiası için çok tarihi bir maça çıkacağımızın bilincindeyiz. Elimizden gelen her şeyi yapacağız. Umarım turu atlayıp gruplara kalmayı başarabiliriz. Sen şöyle sakatlarla ilgili genel bir bilgi vereyim. Sadece Marek üzerinden değil. Herkesin de bu konuda bilgisi olsun. Ee, Marek Hamşik de tedavisi devam ediyor. Olumlu gidiyor ama yarın bizimle beraber olmayacak. Ee, Bruno geçen seneden biliyorsunuz aşil tendonu koptu. Serkan'ın Altay'ın maçında olmuştu. Hüseyin Türkmen de aynı şekilde geçen senenin son maçından. Edi'nin kolu kırıldı. Bir tek beklemediğimizin ee, süreçte bakanın bakas geçen hafta itibari oldu. Şu an bu akşam tekrar bir bakacağız ama zor gibi gözüküyor. Yarın akşam gün daha net bir bilgi olur o konuyla ilgili. Özellikle konsantrasyon eksikliği olmadığını düşünüyorum. Hele bu seviyelerde, o ortamlarda yani hem ligde hem Avrupa'da yani konsantrasyon bozuk değil. Bu oyunun içindeki hatalardan olabilecek bir parçaları. Bazen üst üste gelir. Hani Antalya maçında olduğu gibi. Hani belki bir buçuk pozisyon vermedik. Ee, skor 5-2 işte ayağına çarpıyor önüne düşüyor ee, şeyine çarpıyor bir tarafına geliyor yani böyle enteresan bir durum yaşadık bunun üzerinde de bireysel olarak da çalışıyoruz çalışmıyor değiliz ben konsantrasyon olduğunu e, bu anlamda düşünmüyorum bazen e, özel uluslararası da daha çabuk cezalanabiliyorsun ligde bazen daha az olabiliyor ama bunlar bunun içinde olan şeyler olduğunu düşünüyorum son derece iyi gidiyor biz oyuncularımızı transfer etmeden veya ettikten sonra da bulundukları kulüplerden ee, bütün verilerini alarak antrenman verilerini, sakatlık verilerini, oynadıkları hazırlık maçları verilerini de alaraktan oyuncuyla da iletişim kurarak ikisinden de bir planlama yapıyoruz. Hem Enis'le de hem de Mark'la da aynı planlama üzerinden gittik. Yarın bir aksilik olmazsa ikisinde de sahada olacağını düşünüyoruz. Saray'la ilgili bir gram ne çalışma ne e, konuşma olmuştur. En, önündeki, en, en yani önünde duran maç en önemli maçtır. Ee, bu hani işte yani bir maç kaybedildiği zaman kafalar orada mı burada mı filan yani ben bunları artık zaman tünelinde kaldığını düşünüyorum. Ee, transfer dediniz ee, süreç sakatlık daha var bunun içinde olabilen bir şey bu. Hep şunu e, e, anlatmaya çalıştım. Oyun organizasyonundan vazgeçmeden buna devam etmek gerekiyor. Bazen oyuncular değişecek ama oyun organizasyonu rakibe göre değişmeyecek değişecek. Ee, bu, o süreci yaşıyoruz transfer devam ediyor. Şu an itibariyle yani her günün bir kısmının da onunla hem izleme komitesi de ve biz de yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Başkan ve yönetim kurulumuz da bu konuda son derece çalışmalar yapıyor. En iyisini oyun'a, oyun planına uygun olanı içine atmayı düşünüyoruz. Modern futbolun oyuncu elindeki oyuncu profiline uygun oyunun rakibe göre planın ne olduğuna göre çalışan birisiyiz. ...haftalık değişiyor bu... Ee, ...yarın da burada, öyle söyleyeceksiniz... ...karakteristik olarak söylemeyeyim de şöyle söyleyeyim... ...yarın da burada topa daha fazla sahip olan... E, ...oyunu domine eden... ...taraftarımızın... ...her zaman yeni transfer olan taraftarımızın... ...bize verdiği sabırlı destekle beraber... ...oyunun süreleri çok uzun... ...onun için oyunun içinde... E, ...hem topa sahip olup... ...hem arayışlar içinde olan... ...kaybettiği yerde tekrar baskı yapan... ...az geçişiyen az duran top veren bir takım... ...sabırlı bir şekilde kazanmak için... E, kontrolünü kaybetmeyen, aklını kaybetmeyen, dengeli bir şekilde duran bir takım olmak istiyoruz. Asar devam ediyor süreç. E, sakatlığı da burada değil şu anda, Brazilya'da. E, ve e, süreç geldikten sonra değerlendiriyoruz. Dün lisanslı çıkan oyuncumuzda ilk Şampiyonlar Ligi'nde lahtimi olmadığı için yarın da kullanamıyoruz. Bu sirkülasyonlar hep var. Bunun daha sağlıklı kararını transfer dönemi bittikten sonra daha net bir şekilde ortaya koymak daha doğru olabilir. Bazen transfer talep ediyorsun. Bazen oyuncu gitmek isteyebiliyor. Bu değişimler, sirkülasyonlar daha fazla olabiliyor. Transfer döneminin bitimiyle beraber bunları daha sağlıklı bir biçimde konuşmak daha iyi olur. Sistem anlamında derken, formasyon olarak mı? Yani 4-2-3-1-4-3-3 gibi mi? Ee, şeyi yani Onu soruyorsunuz. Şimdi e, bazen oyunda yani öyle müdahaleler olmak zorunda oluyor ki santimler, adımlar önemli. Biraz da bunu biz ekip olarak böyle çok fazla yaşayan birisiyiz. Bazen kendime de hatta oyuncuya da acaba çok mu sıkıyorum falan diyorum. Çünkü hep oyunun içinde olmak, müdahale etmek. Geçen hafta bir iletişim bozukluğu yaşadık sahanın içiyle. Beş dakika topu alamadık. Ne aldım da? Onun için hep içinde olmak istiyoruz. Formasyonumuzda geçen haftadan bir değişiklik olacağını e, Akşam yatıp sabah kalkıp başka bir şey düşünmezsem geçen haftaki formasyondan devam edeceğiz. Onun içindeki detaylar olacak. Ufak tefek detaylar olacak. E, evet, Trabzonspor'un altyapısında uzun süre forma giydikten sonra ilk 16 yaşında kiloportajımda da belirtmiştim. Tek hayalim amacım öncelikle Trabzonspor'da şampiyon olmak diye. Bunu Allah'a şükürler olsun ki Allah bize nasip etti. Hocamızla beraber e, tarihe biz de girebildik. Bu bizim hayalimizdi. Tabii ki şehrin de Şampiyonlar Ligi müziğine ihtiyacı olduğunu biliyorduk. Ki Şampiyon olduktan sonraki süreçte biz de zaten Şampiyonlar Ligi maçını düşünmeye başlamıştık aslında. Çünkü acaba Şampiyonlar Ligi'nde kimle eşleşeceğiz? O müziği tekrar burada duyduktan sonra tüylerimiz diken diken olacak mı? Diyor. ilk maçta bunu yaşamıştık. O müziği duyduktan sonra e, tüm arkadaşlarımızla beraber farklı bir ortam. Çok büyük bir arena. Herkesin hayal edip de oynayabileceği bir arena. Biz de buradayız. Ee, çok heyecanlıyız, gururluyuz. Ee, tüm her şeyimizle beraber yarın tekrar o müzik müziği duyduktan sonra maçın sonuna kadar dediği hocamızın dediği gibi taktiğe sadık kalarak hem Trabzon şehrine hem taraftarımıza çok büyük bir hediye vermek istiyoruz. Ee, bireysel olarak da dediğim gibi tamamen bir gurur. Bunu yaşadığım için Trabzon yaşadığım için çok mutluyum. Trabzonspora geldiğimde de şöyle bir ifade kullanmıştım bu yören insan olarak da. Verimli topraklar diye. Eee Bundan evvelki sürelerde de çıktı. Şu anda yanımda da <laughs> bu kaynaktan gelmiş, bu duyguları yaşamış, özel, yetenekli oyuncu. Ahmet Can için bir kere öncelikle Trabzonspor altyapısına verdikleri herkesin verdiği emekten dolayı teşekkür ederim. Ee, ve e, geldiğimde A takımdaydı. Ekibe de şu ifadeyi kullandım, bunu daha evvelden de bir e, yazın röportajımda söylemiştim. Harika bir fiziği var verdiğini alabiliyor çok iyi bir sol ayak. bu Trabzon'un yüzü olması gerekiyor dedik. ve sene bittiğinde 2003'te olarak da o duyguyu altyapıdan gelme şampiyonluk duygusunu en genç yaşta yaşayan birisi olarak yazdan beri bu süreç vardı. Onun için bir sezon başı Ahmetcan'ı planların içinde bir türlü koyamadık. Yani eğer satmayacaksa kalacaksa belki onun üzerinden sadece bir plan yapabilirdik. Bu aynı zamanda da Trabzonspor'un kasasına girecek ve Trabzonspor'un markasına, altyapısına, şehrine katkı sağlayacak bir duruma müsaade ettik. Ee, harika bir durum. Çok mutluyuz. Ee, bunun sayısını çoğaltmak öncelikle amacımız. Ee, onun da yapması gereken yeterli değil. Giderken birçok şeyde, ne saatte de bulunduk. Ee, yapması gereken birçok şey var, geliştirmesi gereken birçok şey var. Ee, mutluyuz. Yani sezon başından itibaren hedeflerden bir tanesiydi. Ömrünün de için geçerli diğer oyunculardan en azından bir tane oyuncu yollayabilmekti. Kupa almaktı, bunu yapabilmekti. Lige iyi başlangıç yapabilmekti. E, Şampiyonlar Ligi önümüzde yarın akşam bir hikaye, yeni bir hikaye yazmak için çok önemli fırsat var. Umarım yarın akşam da bunu gerçekleştirip kısa vadedeki bütün hedeflerimize ulaşmış oluruz.